Ay Yıldızlı Sancak Kütahya Valisi Ali Çelik'e teslim edildi. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında Kütahya Gençlik Spor ve İl Müdürlüğü tarafından şehitlerimizi anmak için on beş Temmuz Şehitleri Sancak Koşusu düzenlendi. Türkiye'de eş zamanlı düzenlenen sancak koşusu Kütahya'da yirmi beş sporcunun katılımıyla hava lojmanları önünden başladı. Demokrasi bilinci elden ele taşınan bir bayrak yarışıdır sloganıyla düzenlenen iki bin beş yüz metrelik sancak koşusu Zafer Meydanı'nda sona erdi. Ellerinde Türk bayrakları ve sancakla on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programına katılan sporcular alkışlarla karşılandı. Sporcular Ay Yıldızlı Sancağı Kütahya Valisi Ali Çelik'e takdim etti. Sancağı öperek alnına götüren Vali Çelik teşekkür ederek sporcuları tebrik etti.
Amacı bu toplumun, milletimizin geleceğe bu tür kalkışmalar karşısında vereceği cevabın gençlerimiz başta olmak üzere nesillerden nesile aktarılması, unutmaması, unutmamasının bütün kodlarının tüm vatandaşlarımızın benliğine işlenmesi. Bazı günler vardır ki milletlerin tarihinde, ruhunda ve bedeninde biraz önce Sayın Belediye Başkanımızın da ifade ettiği mühür gibidir. on beş Temmuz'da bizim bağımsızlığımızın bizlere kelepçe, prangayla kontrol edilemeyeceğimizin birçok kez tarihin sahnesinde tekrarlandığı gibi ve son kez olarak tam da böğrüne, bağrına basıldığı gündür. Biz birlik ve beraberlik içinde kenetlendikçe, biz bir oldukça, bize karşı olanların karşısında çıktıkça hiçbir şekilde onların başaramayacağı bir gündür.
Bu kutsal topraklar her karışı şehit kanlarıyla sulanmış, yüzyıllar öncesinden başlayan ve özellikle bu coğrafyada gözü olan dış güçlerin değişik zamanlarda birçok denemesi sonucu kalkışmalara, ihtilallere sahne oldu. Ama mührün sonuncusunu on beş Temmuz'da vuran bu aziz milletimiz son birincisini yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde o günün kahramanlarıyla Türkiye Cumhuriyeti ilan ederek bu toprakların sahibinin Türk milleti olduğunu gösterdi. O günden bugüne on, on beş, yirmi yıl aralıklarla periyodik olarak birçok kalkışmalar, ihtilaller denendi. Ama sonuncusu on beş Temmuz kalkışması Milletimizden görünen ama özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisine sınmış devşirmeler aracılığıyla FETÖ terör örgütünün kalkışmasıydı. Bu aziz millet dört yıl önce bugün bu saatlerde milletin iradesiyle seçimle iş başına gelmiş hükümetin ancak millet iradesiyle indirilebileceğinin göstergesi olan direnişini kahramanca yaptı. iki yüz elli bir, elli bir vatan evladını şehit, üç bine yakın vatan evladını da gazi vererek mührü son kez vurdu.
Milletlerin tarihinde kaderlerini değiştiren savaşlar, zaferler, yenilgiler ve buna benzer çeşitli olaylar vardır. Ağustos bin yetmiş bir Anadolu'nun tapusunu aldığımız gündür. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç çağ açıp çağ kapattığımız gündür. on sekiz Mart bin dokuz yüz on sekiz yedi düvele dur dediğimiz gündür. otuz Ağustos ise bin yıllık ana yurdumuzu elimizden almak isteyenlere karşı başlatmış olduğumuz şanlı direnişin taçlandığı gündür. Yakın tarihimizin dönüm noktası ise alçak FETÖ örgütünün on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde düzenlemek istediği darbe ve işgal girişimidir. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde bizlere bir gün harici ve dahili payitahtlar ülkemizi işgal girişiminde bulunabilir dediği hatırlattığı, tam yetmiş yıl önce hatırlattığı gün maalesef on beş Temmuz gecesi gerçekleşmeye çalışmıştır. İstikbal ve istikbalimizi kurtardığımız günün adıdır on beş Temmuz. Devlet idaresinin millet iradesine bağlandığı gündür on beş Temmuz. Dünyaya bir kez daha öğrettiğimiz her kuşun eti yenmez ama Türk'ün eti hiç yenmez dediğimiz gündür. Bu darbe ve işgal girişimi diğer girişimlerden farklı olarak sadece ve sadece mevcut hükümete karşı değil, millete karşı yapılmıştır. Asil Türk milleti hiçbir siyasi fark gözetmeksizin, bölge ve yer ayrımı yapmaksızın tek vücut, tek yürek bu işgal ve darbe girişimine dur demiştir. Bu darbe girişiminde en büyük darbeyi alan Türk Silahlı Kuvvetleri ve emniyet güçlerimiz ki kodam, e, kade, kademesinden, komuta kademesinden birçok hainin çıktığı, Bu güçlü ordumuz yaklaşık bir ay sonra bütün dünyaya ders verir gibi Zeytin Dalı hareketini yapmıştır. Acaba böyle bir ordu, böyle bir emniyet dünyada nerede vardır? Atatürk'ün Anafartalarda sizlere ömrü, ölmeyi emrediyorum dediği ruh yüz yıl sonra Ömer Halis Demir ile tekrar can bulmuştur. Aldığı emir üzerine gözünü kırpmadan bu alçaklara vücudunu siper etmiş, şehadet mertebesine ulaşmıştır. İşte bizlerin amacı içinde nice Ömer Halisler olan yeni nesiller yetiştirmek olmalıdır. Bayrağını alıp koşarak sokaklara çıkan, ülkesi için tankların önünde yatan, hainlerin attığı, uçaklardan attığı bombalara vücutlarını siper eden, şehit olan tüm vatandaşlarımıza, emniyet güçlerimize, devlet memurlarımıza binlerce kez, binlerce kez bir kez daha rahmet diliyoruz.
Bizler ve büyüklerimiz defalarca demokrasimize, devletimize, irademize göz dikenlerle sınandık. Yüreğimizde hiç unutulmayacak acılar birikti. Ezanı şerifi aslına rücu etti diye Kütahya Vekili Başbakanımız rahmetli Adnan Menderes ve bakanlarımızı şehit verdik. O günleri hiç unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Darbe meraklıları yirmi yedi Mayıs'ta, on iki Mart'ta, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi yedi Nisan'da olduğu gibi on beş Temmuz'da da sahnedeydi. on beş Temmuz'da sahnede olanlar hain FETÖ terör örgütüydü. Biz bunların hainliklerini daha önce aslında görmüştük. Bir hatırlayalım, devletimizin dershanelerini kapatma kararı aldıktan sonra hainler yüzlerini göstermeye başlamışlardı. Ve hain FETÖ'nün bedduasını gerçekten hiç unutmayalım. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklere bile etmediği bedduayı o hain gözümüzün içine baka baka etmişti. Daha sonrasında on yedi yirmi beş Aralık pardon öncesinde Gezi Parkı eylemleriyle tekrar karşımıza çıktılar. on yedi yirmi beş Aralık hain yargı darbe girişimiyle tekrar karşımızdaydılar. Olmadı, MİT tırları operasyonuyla denediler. Yine olmadı ve terör örgütü olduklarını gösteren o gecedeki o hainliklerini gösterdiler.
O gün yapılmak istenen sadece bir darbe değildi tabii. Bir işgal girişimiydi. on beş Temmuz'da o ana kadar hiç görmediğimiz bir ihanet çetesiyle karşılaştık. Hain FETÖ o gece dünyanın en güçlüsü olan Türk ordumuzu, tankını, bombasını, silahlarını düşmana değil, bağrında yetiştirdiği Türk milletine utanmadan yöneltti.